Arkadaşlar herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Erangel haritasındayız ve 4 kişilik takımlara karşı 2 kişiyiz. Güzel bir ekip maçı olur umarım. Güzel bir maç olsun diye yanımda arkadaşım da var bu sefer. Mami ile birlikte girdik. Bakalım neler neler bizi bekliyor. Dediğim gibi rakiplerimiz 4 kişi, hareketli bir maç olsun diye Rozhok'tayız. Hadi inşallah öyle de olur. <laughs> Şu an gelen giden görünmüyor. Rozhok çok tehlikeli bir yer. Çok bilinmedik bir yer. Yani kesin adam gelebilecek diyemiyorsun. Ama geldi mi de gördüğünüz gibi işte. <laughs> Evet, ileriye tam 10 kişi atladım abi. Adam var burada. Öldü de o nasıl bir gelişti yiğidim. <laughs> Korktum. Adam resmen uçarak geldi. Evet, bu yakında birisi daha var. Bayağı kişi var, etrafımız dolu ya. Şu binaya çıkıp bir binadan etrafa bakacağım. Daha net görebilirim umarım. Evet, şu çatıda biri var, içeri girdi. Hadi. Aga kolsuzluğum tuttu. Mami o adam içimde kaldı. Gel basalım şurayı. Burada. Çok az canı var. Onu vuramazsak ağlarım. Arkamdan birisi bana deniyor. Harika. Mükemmel. Oyunda eğer böyle rush oynarsanız aslında daha çok kill kaçırıyorsunuz ya. Bak Mami şu an arkada kalarak kaç kişiyi vurdu. Benim vurmak istediğim adam kim bilir nereye gitti. Bir hırs yüzünden var ya. Vurduk vurduk vurduk. Gel gel gel. Tamam. Sıkıntı yok. Huh. Bayağı güzel bir maç başladı. Gerçi benim için değil ama en azından ekipçe güzel kill aldık diyelim. Mami ben geldim bu arada, arkamda mısın? Şu ileride bir kişi var. Ama bize daha yakından birileri de sıkmıştı. En iyi düşman gördüğün düşmandır arkadaşlar. Devam. Ben birini düşürdüm orada. Biri daha düştü. Güzel. O direkt öldü. Ama ileridekinin takım arkadaşları var. Mami koş koş koş. Burada adamlar var. Adamını <laughs> kaldırıyormuş lan, görmedim. Oha. Mami neredesin Mami? Bir kişi var içeride ve vurdum mu bilmiyorum. Adamını kaldırıyor şu an. Koşman lazım. Helal be. Vuramadın onu. Odam burada. Benim önümde.
Helalsin. Abi <laughs> içeride neler oldu öyle? <laughs> Arada böyle karışık savaşlar da olabiliyor. Ben bu kadar çok kişi beklemiyordum. İçeri ana baba günüymüş mübarek. Umarım sende kit vardır. Kit yok. Kit bulabilirsen çok mükemmel olur. Bu kadar adamda bir tane kit yok mu? Ciddi misin? Ha, buldum, tamam. Sıkıntı yok. Kitim var. Güzel bir savaş oldu. Bakalım oyunun devamında bizi neler neler bekliyor. Umarım oyunun devamı da bu kadar heyecanlı olur. Araba geliyor. O durdu. Arka kapıda iki tane araba var. Durdular. Okula girdiler şu an. Safe al kanka. Helal. Bizden haberleri yok. Bakalım ne olacak? Bir tanesi binaya girdiler şu an. Girsek mi binaya ya? Bence girelim. Alt katta. Helal. Ne oluyor? Step back, step back. Vurdu beni, vurdu beni mami. <laughs> Mami. Helal. <laughs> Ne güzel şov yapacaktım. Step back, step back. Kardeşim çok teşekkür ederim. Hayatımı kurtardın. Aga be. Bayağı bir vurdum adamı ama kill bende kalmadı ne yazık ki. Çünkü ben takım arkadaşım adam öldürsün diye ölmeyi tercih ettim. Böyle de delikanlı bir adamız. Rozo'ya bu arada galiba şey düşmüş, drop düşmüş. Tamam. Şu an drop kesmeye gelirken, drop almaya gelirken daha doğrusu adamlarla karşılaştık. Selamlaşıyorlar. Bayağı bir vurdum. Bir tanesi düştü. 4 kişiler galiba. 3 tane gördüm ama. Evet, solda da birisi var. Dikkat et. Sağdan da sıkan var Mami. Çok kötü yerdeyiz. Direkt çıkalım bak. Sağdan da soldan da bize sıkan var şu an. Bence fazla kalmayalım burada. Ben sağdakinden fena yedim. Şu evden birisi deniyor, bot. Onu vurdun herhalde ya. Tamam. Şu sağdakine ne oldu onu gördün mü? Dostum profesörün ekibi seni üzer. <laughs> Nasıl ama, güzel mi? Evet, tepede birisi var. Direkt basalım mı arabayla? Bence direkt basalım, hiç bekleme. Gel, burada buggy var.
Atla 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 atla. <laughs> Hazır kanımız ısınmışken. Galiba evdeydi ama emin değilim. Direkt giriyorum. Bence enerjiyi bırak, içemeyeceksin. Hadi bak. Ha evet, evde. <laughs> Baskın. Basanındır bu binada. Neredesin lan? Bunu düşürdün mü? Yo, başkası düşürmüş abi bunu. Ben atmadım bombayı. Mami, başka birisi daha var burada. O bombayı kim attı abi? Yakınlarda birisi daha var. <laughs> Hayda. Helal. Abi ben de takım arkadaşım attı zannediyorum bombayı. Bir anda adam önümde öldü. Daha doğrusu adam vurunca direkt bana kaldı kill. Orada dank ettim. İşte bu da güzeldi. Şimdi biz güzel bir lootumuzu yapalım. Etrafa tekrar bakalım. Bir dahaki hareket anında görüşmek üzere arkadaşlar. Rozhok Tepesi'ne birileri geldi. Şu an orada geziyorlar. Bizi gördüler ama bilmiyorum, enteresan şeyler yapıyorlar. Ne geliyorlar ne gidiyorlar. Yakında birisi var. Basmış birisi. Öldü. O yalnızmış ama bu ekipten değilmiş. Bir tanesi buradan dolaşıyor. Bir tane yedi. Bir daha yedi. Oğlum düşsene. Adamı <laughs> düşürmem için acaba kaç tane vurmam gerekiyor? Tamam kardeşim, sakin ol, sen iyi bir oyuncusun. Böyle saatlerce çatışabiliriz. Hiçbir yere varmaz. Biz düşüreceğiz, onlar kaldıracak. Biz düşüreceğiz, onlar kaldıracak. Sahne bu. Böyle durumlardan <laughs> nefret ediyorum. Ya basmamız lazım ya da onların basmasını beklememiz lazım. Mami ne yapalım? Go diyorsan atla aşağı git arabaya. <laughs> Oğlum kaçacak mıydık lan bir saatlik çatışmada? Taktik yapıyoruz arkadaşlar. Şu anda onları alanda karşılayacağız. Bu eski bir Türk taktiği aslında. <laughs> Kaçarak vur. Taktiğin adını tam hatırlamıyorum da biz kendimizce bir isimlendirdik şu an. Derken ne oluyor? Abi Oyun gitti bende. Oyun gitmedi daha doğrusu, mouse gitti. Mermi yok. Kardeşim bir sakin ol. Abi adamın tam karşısında videoda olduğum için oyun dondu ya. Gördünüz değil mi? Ya <laughs> sinir olmazsın da ne yaparsın? 10 mermiyle adam vur. Allah'tan takım arkadaşım yanımda, yoksa GG'dik valla. Arada böyle şeyler olabiliyor. Bilgisayarım çok iyi bir bilgisayar değil. Ya kötü olmasa da. O yüzden böyle sorunlar tabii yaşayabiliyoruz. Ben hemen canımı dolduracağım. Ondan sonra loot yapacağım. Hiç tehlikeye atmak istemiyorum. Burada da bir ekibi güzel temizledik. Aa, <laughs> hemen yanımıza drop düştü arkadaşlar. Şansımıza. Bu arada orada oyun donmamış aslında bende. Bu ara çok fazla CSGO oynuyorum. CSGO'da CTRL ile oturuyorsun. Ama PUBG Mobile'de CTRL'ye bastığın zaman <clears throat> mouse moduna geçiyor şu gördüğünüz. Yanlışlıkla ona basmışım. <laughs> O yüzden <laughs> adamların karşısında sap gibi kaldım. Ne oluyor? Birileri sıkıyor. <clears throat> Derken çok da uzak olmayan bir silah sesi geldi alanın içerisinden. Gördüm. Düşürdüm. Şuradaydı adam. Ama başkasıyla çatışıyordu ve onun büyük ihtimalle takım arkadaşları da var. Ne yapıyoruz? Hazır mısın? Başlayalım mı Mami? Ama gitmek de çok tehlikeli olur şu an. Neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Bir ekibin bir adamını vurduk. Onlar başkalarıyla çatışıyorlardı. Düşür düşür dur düşür düşür dur. Şurada adamını kaldırıyor. <laughs> Derken aynı adama ikimizin vurması sonucu. Adam mefta, düşürdüğünü bitir istersen. Hiç bekletme. Güzel. Ama tabii orada başka adamlar da var. Şu an ne olacak bilmiyoruz. Mami orada bir yılan gördüm. Burada. Bayağı vurdum. Headshot. Bir tane daha yedi ama düşmedi düşmedi. İki tane vurdum ama. Karla. Abi kar vuruşlarına nasıl düşmüyorsunuz acaba sayın yılanlar? Daha yakındaki kayada da var. Düştüler. Da bunların devamı da var. Biz iki kişi vurduk sadece. Yine de dikkatli olalım. <laughs> Yılan avı yapıyoruz arkadaşlar. O taraftan bir ses daha. Benim arkadaşım bayıldı. Neredesin? Hayır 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 hayır. Hop hop hop, sakin olsana sen ya. Sen ne ateşli bir çocuksun öyle. Safe misin? Kanka gel. Abi alan öleceksin. Alan dışı kal aynen.
Adam basıyor mu? Şu an çok tehlikeli bir yerde durduk. Çok köşedeyiz. Adam kafamı görebilir aslında. Şu an göremez. Ama hemen can bas, bir şeyler yapmamız lazım bunlara. Hayda. Ya vurma oğlum artık takım arkadaşımı. Yeter. <laughs> Sinir oldum. Güzel. Ama eğer takım arkadaşıma odaklanmasaydı, hedef ben olsaydım. Gerçi 3 level kaskım var ama yine de riskli bir olay olabilirdi. Adamı ağacın arkasında. Önümüzdeki ağacın arkasında. Yedi bir tane. Yanar mısın acaba? Bombayı güzel attım ama bilmiyorum ya, yakmadı sanırım. Derken bir adam orada. Çok güzel ya, helal. Ama takım arkadaşları var tabii şu an. Takım arkadaşları, sola da bakıyorum ben. Bitir abi. Son 2 kişi kaldı. 2 ve 2 kaldık. Bakalım neler neler bizi bekliyor. Bence güvenli bir şekilde girelim alana bakalım. Hayda abi, niye öyle çıkarsın? Ağaca gelirsen safe'im öndeki ağaçta. Ama bombalarlar. Sen sağda. Helal be. Mami ellerine sağlık. Çok güzel bir maçtı. Son dakika düşmüş olsam da <laughs> bayağı kirli güzel bir maç oldu. Mami müsait değil herhalde. Mikrofon açamıyor şu an. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Böyle videoların devamını istiyorsanız videoya like